FTX TR ile Kripto Dünyası programına hoş geldiniz. Kripto para piyasalarında hafta sonu yaşanan hafif geri çekilmelerin ardından bu haftaya yeşil mumlarla başladık. Bitcoin %3'ün üzerinde değer artışıyla 24.000 direncini zorluyor şu anda. Ethereum ise yine %3'e yakın bir artışla 1700 doların üzerinde. Son 24 saatte Oasis Network, PancakeSwap, THORChain, Avax gibi altcoin'lerde agresif artışlar dikkat çekiyor. Bu hafta ilk yayınımızda konuğumuz Beincrypto Araştırma Müdürü ve Woo Network Ar-Ge Müdürü Sevcan Dedeoğlu. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar Barış Bey.
Hoş geldiniz Sevcan Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Önce belki kişisel bir soru olacak ama bu bankacılık kariyerinden radikal bir kararla böyle kripto para piyasalarına doğru bir kariyer değişikliği yapmışsınız. Bu kararı vermenizde ne etkili oldu? Ben çok merak ediyorum.
Ya açıkçası hani kripto adaptasyonuna da dair de tam bir kesişim noktası oluyor yıllara baktığımızda da. Ben ilk kripto paralarla 2018 yılında tanıştım. Ama o zaman sermaye piyasalarının içerisinde aktif olarak aslında işlem yapan bir analistim. Sonrasında dijital bankacılık tarafında görev yaparken bu süre zarfında kripto para piyasasıyla tanıştım, ilgimi kaybetmedim, okumaya, araştırmaya, orası beni bir aslında dehliz gibi içine çekti aslında bu süre zarfında. Ve 2020'ye doğru, yani 2 yıl içerisinde de artık benim o ilk tanıştığım kripto paralardan reel sektörde işlem yapan bir dijital şirket müşterimiz DeFi protokolü üzerinden bir kredi kullandığını açıklamıştı müşteri ziyaretindeyken. Ben de buradan aslında bambaşka bir dünya var, dünya bambaşka gidiyor diye ilk aydınlanmam orada olmuştu aslında. Sonrasında blockchain eğitimleri alarak ve zaten var olan sermaye bilgilerimi katarak kendi kariyerimi buraya yönlendirdim. Çünkü bu süre zarfında da aslında hobi gibi çalışıyordum. Yani işten kalan zamanlarda hani ben blockchain araştırmaları yapıyordum, eğitimleri alıyordum veya işte kripto paraların arkasındaki projeleri araştırıyordum gibi gibi. Bir süre sonra dedim ki artık hobi olarak uğraştığım bu iş mesleğe dönüşmeli. Bu şekilde meslek oldu benim için ama güzel oldu. Tam da adaptasyonu ve gittiğimiz yeri gösteriyor. İlk ben bankadan ayrılırken hatta arkadaşlarım ya emin misin? Hani çok riskli, hani böyle bir şey var mı? Hani burada iyi bir kariyerin var ve hani Citibank gibi bir yerde çalışıyorsun. Hani gerek var mı? İşte hani ama sonrasında geldiğimiz nokta hani şu an onlar da benim için mutlu. Şu an bakıyoruz işte Wall Street devlerin hemen hemen hepsi ve Türkiye'deki bankaların da zaten kripto ilgisi ve kripto iş ilanları da var artık. Geldiğimiz noktada ben öncü olduğum için aslında güzel oldu. <laughs> Benim adıma.
Peki o arkadaşlarınız arasından bu tarafa doğru kayma niyetinde olanlar oldu mu? Ya da kayan.
Ya açıkçası artık o kadar iç içe geçti ki mesela artık bankaların dijital ürün departmanlarında veya işte dijital bankacılık tarafında çalışanlar zaten fintechlerle çok içli dışlı, çok haşır neşir oldukları için bir şekilde elleri kolları aslında kriptoya değiyor. Ödeme sistemleri olarak ilgilenme manasında değiyor aslında. Ben önce oldum, benim bildiğim yok ama devamı gelmiştir muhakkak. Yani tek değilimdir. Ondan eminim.
Peki. O zaman biraz gündeme geçelim isterseniz. Bu Fed'in faiz kararları kısa bir mola verince kripto para piyasasında sert dalgalanmalar da aslına bakarsanız biraz durulmuş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Siz eski de bir bankacı olarak bunu belki daha doğru değerlendirirsiniz. Kripto paralar gereğinden biraz fazla mı gelenekselleşmeye başladı? Sanki hani eskiden kripto paralarla ilgili işte yok o takvimleri takip ederken ya da işte fazları, roadmap'teki gelişmeleri, yarılanmaları vesaireyi takip ederken bugün onlardan çok daha fazla.
Hı hı. Hı hı.
Mesela hani 2024'e doğru bir yarılanma şeyine gireceğiz, yine dönemine gireceğiz Bitcoin'de ama biz şu anda Fed'i konuşuyoruz.
Hı hı. Evet.
Eylül ayında bir şey olacak, bir karar alınacak ya da işte enflasyon açıklandı, Amerikan enflasyonu ya da işte Amerika'da şöyle bir karar alındı, böyle işsizlik rakamları şu çıktı, bu çıktı.
Hı hı.
Biraz fazla mı gelenekselleşmeye başladı? Biraz böyle şeyinden mi, bağlamından mı kopuyor mesele? Ne dersiniz?
Aslında olması gereken oluyor ve her olması gereken hepsi bir zaman silsilesi içerisinde oluyor. Şu an eskiyi bırakmanın da yeniyi kabul etmenin de zor olduğu dönemler. Ben böyle ifade ediyorum bu durumu. Baktığımızda ne var? Çünkü biz blockchain teknolojisinin ilk defa bir community tarafından kabul edildiğini Bitcoin örneğinde gördük. Ve Bitcoin aslında böylelikle başarılı bir proje oldu bizim için. Bunu başta benimseyenler, erken adapte olanlar olarak ifade ettiğimiz aslında bu grup genişledikçe, bu yayıldıkça ister istemez ve zaten artık bu bir borsada alınıp satılabilen ürüne dönüşünce, yani Bitcoin'e dolar karşılığında değer biçildiği noktadan itibaren zaten biz fiyat para birimi endüstrisine girmiş olduk ve dolarla beraber bir değerini ölçüyor olduk. Ondan sonra da zaten community geliştikçe, benimseyenler geliştikçe buna uymak durumunda kaldık. Şu anda zaten yediğimiz içtiğimiz aslında her şeyin kararı uluslararası arenada dolar rezerv para birimi olduğu için hani Fed'in faiz kararları tarafından etkileniyor. Kripto para dünyası da şu anda etkileniyor. Ama biz bunun bir de teknoloji ayağından bakacak olursak da eğer, Nasdaq önderliğinden de veya işte startuplardan da bakacak olursak eğer, orada da baktığımızda hep yatırımlar ne şekilde ilerler? Gelecekte olan bir projeye yatırım şeklinde ilerler. Siz bugünden 5 yıl sonra yapacağınız projenin meyvelerini almayı hedeflersiniz ve onun için kredi kullanırsınız, onun için yatırım yaparsınız. Aslında kripto dünyası da aynı şekilde ve dolayısıyla bu büyüme verilerine ve aslında faiz gelirlerine Oldukça toleranslı olmasına neden olur bu teknolojik yatırımlar geleceği vaat ettikleri için. Kripto para dünyasında da aynı şey oluyor. Zaten piyasa değeri olarak biz 3 trilyon dolar seviyesine ulaşmıştık. ATH seviyesine yakaladığımız 68 bin dolar seviyesine ama sonrasında 1 trilyon dolar seviyesine kadar geri çekildik. Bu da bizi şimdi ister istemez daha kırılgan yapıyor maalesef ki. Ve şöyle bir dönem de gördük aslında. Bu kadar bağlı olmamızın sebebi bu. Belki de biz Covid döneminde, korona pandemisi döneminde merkez bankalarının piyasaya bol likidite sürdüğü, Fed Merkez Bankası bilançosunun 4 trilyonlardan 9 trilyonlara kadar çıktığı bir dönem görmeseydik belki de bu kadar bağlanmayacaktık. Ama o dönemde yaşadığımız o bol likidite bütün piyasaları zaten dolar bağımlısı haline getirdiği için kripto para dünyası da o rallileri o dönemde yaşadığı için şu an o M2'ye, yani biz para arzına, piyasadaki likiditeye bağlı olur olduk ve onun yokluğunda da negatif etkilenir olduk. Yani büyük bir içerideki paranın olması aslında, ben hep sel baskınına benzetiyorum. İçerideki sel suyla beraber bütün varlıkların fiyatlarını yükseltti. Şu an o suyu geri alıyorlar. O varlıklar yeni fiyatlarına oturuyor. Yeni dengelere oturuyorlar. Biz bu dönemi yaşıyoruz aslında. Bir before after dönemi var aslında. Öncesi sonrası dönemi var.
Anladım. Peki o zaman oradan devam edelim. Diyelim ki Fed'in yeni faiz kararı Eylül'de gerçekleşecek.
Hı hı.
O döneme kadar herhangi bir sürpriz gelişme yaşanmazsa, yani ceteris paribus diyoruz.
Hı hı.
Nasıl bir seyir beklersiniz kripto para piyasalarında?
Açıkçası şu anda global piyasalara da baktığımızda, kripto dünyasına da baktığımızda bir iyimserlik teması hakim ve bu iyimserlik teması hani furya gibi gidiyor. Çünkü baktığımızda riskler devam ediyor. Hani daha öncesinde kaçındığımız Fed'in aslında attığı sıkılaştırıcı adımlar devam ediyor ve bunun periferisine merkez bankaları takıldı. İngiltere Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası başta olmak üzere bütün dünyaya yayıldı. Bunlar devam ediyorken, Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken yeni jeopolitik riskler, Çin-Tayvan gerilimi olarak hayatımıza girdi. Enflasyonun aslında biz 10 Ağustos'ta göreceğiz zirve seviyesinden geri çekilip çekilmediğini. Şimdi bu krizler bitmemişken bir iyimserlik teması var. Çünkü neden? Hani aşağı yönlü giden piyasalarda da ara dönemlerde rahatlama rallisi diyebileceğimiz, aslında traderların da önce bir miktar yukarı yönlü işlem yapıp sonrasında veri geldiği noktada mevsimsellik etkisiyle aslında satışlara döndüğü bir süreç var. Fed'in faiz kararı 21 Eylül tarihinde gelecek aslında FOMC toplantısıyla beraber. Şimdi bu toplantıdan önce bir iyimserlik havasının devam etmesini bekliyoruz. Ama arada gelecek olan söylemler, arada gelecek olan önemli veriler olacak ki enflasyon verisi 10 Ağustos, yani bu çarşamba açıklanacak olan veri önemli. 41 yılın zirvesi 9,1 ile kırılmıştı. Oradan bir miktar geri çekilme beklentisi var. 8,7'lere, 8,8'lere kadar. Bu da neyle alakalı? Aslında petrol fiyatının da 100 dolar seviyesinin aşağısına geldiğini gördüğümüz için artık orada da enflasyonun zirvesinden bir miktar geri çekildiğini görmemiz gerekiyor. Bu veriyi alırsak gerçekten Eylül ayına kadar iyimserlikle beraber kripto para dünyasında pozitif yukarı yönlü senaryo var aslında benim de güçlendirdiğim. Ama bu veri de Beklenenden daha güçlü ya da rekor seviyeye çok yakın seviyede ya da yeni rekorlara gidebilecek olan seviyede de maalesef ki biz Eylül ayında daha şahin bir FED ve daha sıkılaştırıcı adımlar göreceğimiz için negatif etkilenmeye erken başlayabiliriz. O pozitif senaryoları için biçtiğimiz Eylül ayına kadar vade biraz daha kısalmış olur maalesef ki.
Anladım. Peki <clears throat> diyelim ki FED 75 baz puandan daha az bir artış gerçekleştirdi. Yani şu anda 50 ila 75 baz puan arasında bir senaryo konuşuluyor ama ve diyelim ki bahsettiğiniz süreçte enflasyonda gerçekten de bir zirveden dönüş ışığı belirdi tünelin ucunda diyelim. Bunun kripto para piyasalarında yeni bir rally'yi tetikleme olasılığı sizce var mı?
Ya rally demeyelim, mini rally diyebilirim ve mini rahatlama döngüleri diyebilirim veya o anda para girişinin de bağlı olduğu hangi projelere, hangi tokenlara para girişi oluyorsa o dönem neler tercih ediliyorsa o coinler üzerinde bir ayrışma görebileceğimiz bir döneme girebiliriz. Çünkü rally dememiz için gerçekten bizim sıkılaştırma döngüsünden kurtulup piyasaya yeniden fon girişinin girmesi gerekiyor. Bu sadece kripto üzerinde de değil. Bütün piyasalar açısından baktığımızda da aslında öyle. Ama 75 baz puandan daha düşük gelecek olan bir faiz artışı ve aslında enflasyon verisinden de zirvelerden geri çekilmenin olması bizi iyimserliğe dönüştürür. Yani biz o zaman neyi görürüz? Sıkılaştırmanın daraldığını, yani bu artık elini tetikten bir miktar çektiğini ve havlu atmaya yakın olduğunu görürüz Fed'in.
İhtiyacın biraz azaldığını diyebiliriz yani.
Evet, ihtiyacın azaldığını görürüz. Bu da bizi rahatlatır aslında kripto para dünyası için. Bu da yeniden aslında şu anda biz 25.000 dolar seviyesini Mayıs ayında kaybetmiştik. Mayıs'ta kaybettiğimizi Ağustos ayında henüz bulamadık. O seviyeye ulaşamadık ama 25.000 dolar seviyesinin üzerinde eğer kalıcılık olursa benim 37.500-38.000 band aralığına kadar bir pozitif yükseliş beklentim var. Ama dediğim gibi bu aslında iyimserliğin devam etmesi ve sıkılaştırıcı adımlardan bir miktar aslında sıkılaştırmanın yavaşlatılmasıyla beraber gerçekleşebilecek senaryo.
Anladım. Peki yani Bitcoin'in enflasyon karşıtı bir özelliği var aslına bakarsanız. Yola çıkış noktası da bu.
Buydu.
Fiat para birimlerine karşı ortaya atılan manifestonun ana fikri de bu. Ana maddesi, ana gündem maddesi de bu. Ama biz bu özelliğinden daha fazla diğer faktörleri konuşuyoruz. Burada bir sorun yok mu? Yani örneğin şöyle bir soru sorsam. Geleneksel piyasalarda en çok kripto parayı benzetebileceğimiz şey fiyat para birimlerinden daha fazla altın olabilir mesela, değil mi? Arzı sınırlı en azından o açıdan.
Evet.
O zaman şöyle sorayım. Korumacı bir portföy için Bitcoin mi yoksa altın mı daha mantıklı olur?
Açıkçası ben her ikisini de portföylerinde bulunması gerektiğine inanıyorum ama altın deyince de şu anda bankacılık uygulamaları üzerinden alınan dijital altınlar değil, fiziki olarak alınan altınların bulundurulması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü eğer dijital altın alıyorsanız bankacılık uygulaması üzerinden almak ve satmak çok kolay. Siz altın fiyatı üzerindeki hani yükselişten yararlanabilirsiniz de ama altın zaten o kadar hızlı giden veya hızlı hareketler yapan bir ürün değil. Yani dijital ekranda takip ettirmenizi gerektirecek bir piyasa döngüsünde değiliz. Ama altın her zaman için sizi hani bu her geçen gün 3. Dünya Savaşları dönemine girdiğimizi düşündüğümüz noktada fiziki bir altına sahip oluyor olmak sizin psikolojinize iyi gelir en başta. Bu psikolojide sizin yatırımlarınıza iyi gelir. Ve zaten aslında baktığımızda dijital altınları, hani dijital mobile uygulamalar üzerine altın yatırımı yapmak yerine biz artık kripto para dünyasında da altının onsuna sabitlenmiş türev ürünler olduğunu görüyoruz. Bunlardan aslında Tether Gold var, XAUT, bir de PAXG'nin yaptığı Pax Gold var. Dolayısıyla bunlar yerine aslında halihazırda eğer bir kripto para yatırımınız varsa ve bu dönemde, riskli dönemde neye yatırım yapacağım diye düşünüyorsanız bir miktar hani dijital altın yerine bu taraftaki altın onsuna sabitli olan kripto yatırımları da tercih edilebilir. Ya fiziksel altın dediğim gibi psikolojik olarak sizi korur ve biz artık her geçen gün şirketlerde şunu görüyoruz. Rezerv olarak da aslında merkez bankalarının altın rezerv bulunduranları var. Tabii ki de Türkiye'de bunlardan bir tanesi ve hani bu güçlü kılıyor aslında baktığımızda. Ama baktığımızda Bitcoin'le de beraber aslında her ikisinin de portföylerde bulunduruluyor olması daha maksimum verimi sağlayacağına inanıyorum. Bitcoin enflasyondan koruyordu ama az önce bahsettiğim aslında o Covid döneminde yaşadığımız o M2 arzı o kadar büyük metrikleri bozdu ki Bitcoin ve altın grafiği korele halde giderken biz ondan sonrasında altınla olan korelasyonumuz bozuldu. Bu sefer riskli varlıklara yeniden yüzümüzü döndük. Ama hala ben kripto para piyasasını analiz ederken Bitcoin grafiğine bakarken Bitcoin dolar, altın ons dolar grafiğini de yan yana getirerek bakıyorum. Ve halihazırda baktığımızda burada Bitcoin lehine bir olumlu kırılma olduğunda Bitcoin ve kripto para piyasalarına da alış geldiğini görüyorum. Şimdi bu grafik de aslında benim önümde açık. Buraya baktığımda yine Bitcoin ve kripto paralar lehine bir kırılma olma arifesinde olduğumuz var bu grafik üzerinde. Düşük trende kırma eğiliminde olduğumuzu görüyoruz. Bu da bize kripto lehine aslında kriptoya alıcıların girdiğine dair bir öncü sinyal oluyor. Daha erken sinyal veriyor. Profesyonel yatırımcıların gözünde de şu an aslında altının ikamesi olmuş durumda Bitcoin. Biz fonlarda da bunu görüyoruz. Yani daha öncesinde altın yatırımı yapanlar şu anda bir miktar Bitcoin yatırımı yapıyorlar veya portföylerinde altınla Bitcoin'e hedge ettiklerini, yani karşılaştıklarını altını al, Veya işte Bitcoin'i sat, Bitcoin'i al, altını sat gibi farklı senaryolar gerçekleştirdiklerini görüyoruz ama ben en sonunda açıkçası şu anda her ne kadar korelasyonumuz en çok riskli varlıklar gibi fiyatlansa ve Nasdaq'la pozitif korelasyon içerisinde olsak da ben hikayenin sonunu biraz daha aslında ABD 10 yıllık tahvil faizi ve altın gibi ve daha da önemlisi aslında Bitcoin'in kendi özerk niceliğinde olabilecek bir bağımsızlığında olacağımızı düşünüyorum. Yani bu senaryo riskli varlıklardan altın ve tahvillere doğru bir korelasyon, sonrasında Bitcoin'in kendi özerk korelasyonu ve bağımsızlığıyla beraber sonlanacak bana göre.
Anladım. Peki şu andaki manzaraya baktığınızda özellikle kripto para piyasasında bahsettiğiniz 3 trilyon dolar piyasa değerinden 1 trilyon dolar piyasa değerine geldik.
Hı hı. Hı hı.
Ciddi bir geri çekilme, bunun çok ciddi bir bölümü zaten Bitcoin'in total piyasa değerindeki düşüşten kaynaklandı ama altcoin'lerde de çok daha agresif düşüşlerde gördük.
Hı hı. Evet.
Şu anda sizce akümülasyon daha çok altcoin'lerde mi yoksa Bitcoin'de mi gerçekleşiyor? Çünkü bazı analizlere göre Bitcoin'den daha agresif şekilde altcoin alımları da görüldüğü söyleniyor.
Hı hı.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Aslında altcoin'ler lehine kapıyı bize Ethereum araladı. Ethereum'un gerçekleştirdiği bir güncelleme var. Merge güncellemesi Eylül'de tamamlanacak ve bunun beklentisiyle beraber biz Ethereum'a fon girişlerinin olduğunu ve periferisinde altcoin'lere yayıldığını gördük. Zaten Ethereum pek çok altcoin için altyapı projesi, altyapı oluşturmuş durumda. Bunun da etkisiyle beraber altcoin'lerde şu an haberi de çıkan coin'lerin ve token'ların öne çıktığını görüyoruz biz. Yani haber geliyor ve piyasa reaksiyon gösteriyor. Fiyatlandığını görüyoruz. Ama şöyle bir algı var. Bunun unutulmaması gerekiyor bence. Az önce aslında bahsetmiştim Bitcoin'in artık riskli varlık gibi fiyatlanması ve Nasdaq'la korelasyonu diye. Buna baktığımızda şu an Ethereum'un daha pozitif korelasyonunun daha yüksek olduğunu görüyoruz Nasdaq'la. Bu da bize şunu gösteriyor. Eğer global piyasalarda risk iştahı açıksa evet altcoin yatırımları yapılabilir. Ethereum ve altcoin'ler bir miktar Bitcoin'e göre daha yüksek aslında yükselişler kaydedebilir. Ama piyasada risk iştahı törpüleniyorsa, bir miktar huzursuzluk varsa Bitcoin altcoin'lere göre daha pozitif aslında duracaktır, daha iyi duracaktır ve daha iyi yükseliş gerçekleştirecektir gibi bir ayrım noktası da var şu an önümüz için. Ama yani eğer biz da piyasanın daha da iyileşmesini göreceksek öncesinde iyiliğin ve Bitcoin özelinde olması, öncesinde para girişinin Bitcoin oluyor olması gerekiyor. Daha sağlıklı bir piyasa için.
Dominasyonun Bitcoin lehine gerçekleşmesi gerekiyor yani.
Ve hep böyle oluyor çünkü o bir de artık hani Borsa İstanbul endeksi gibi bir enstrüman oldu hayatımızda bakış açısı olarak. Hani daha Ethereum'un başlattığı bir rally'yi daha öncesinde biz görmedik ama NFT'lerin çok hareketli olduğu, DeFi protokollerinin çok önemli olduğu, mesela DeFi yazı, NFT yazı diye ayrı ayrı böyle projelerin dönemsel olarak yükseldiği ve birbirini aynı kategorideki coinlerin yükselttiği dönemler gördük. Şu an öyle bir tasnif yok. Stable coin'ler çok hareketli olmuştu. Her yeni stable coin piyasaya ihraç edildiğinde. Şu anda dolayısıyla da aslında bir miktarda piyasanın daha güvenli olması için özellikle o 25 bin dolar seviyesinin üzerinde oluyor olması lazım Bitcoin.
Peki onu varsayalım, öyle olduğunu varsayalım. Bu durumda mesela hani dominasyon gerçekleşti, Bitcoin'de artıyor daha doğrusu ve yavaş yavaş şeye doğru kaymaya başlıyor. Altcoin'lere doğru kaymaya başlıyor. Para kazanıldıkça altcoin'lere servet transferi oluyor ve oralarda yeni para kazanma alanları açılmaya çalışılıyor. Sistem herhalde böyle işliyor.
Evet.
Bu durumda mesela daha önce yaşadığımız tarzda örneklere bakarsak altcoin'lerde hangi tür projeleri daha avantajlı görürsünüz?
Aslında biz piyasada Mart'la Mayıs aylarında hem piyasadaki sıkılaştırma döngüsü, Fed'in attığı adımlarla hem de piyasanın kendi içerisindeki dinamiklerle, DeFi protokollerindeki hack olaylarıyla, iflas haberleriyle beraber bayağı sert satışlar gördük. Şimdi bu döneme baktığımızda satılmayan hiçbir varlık kalmadı kripto para dünyasında ama genele baktığımızda yüzdesel olarak game projelerinin ve aslında biraz daha NFT projelerinin bir miktar pozitif ayrıştığını görüyoruz. Bu da şu anda aslında bize şunu da gösteriyor. 2021 yılına göre çok daha fazla aslında içeriye yatırımların yapıldığını görüyoruz. Bu yatırımlar coin token yatırımları değil, aslında şirketlere yapılan ve projelere yapılan kurumsal yatırımlardan bahsediyorum. Ve bu rakam 2022'nin 8. ayına girerken ilk haftasındayız. 30 milyar dolar seviyesine ulaşmış ve 2021'i aşmış. Baktığımızda geneline yine DeFi ve NFT protokollerine daha çok yatırım yapıldığını, sonrasında aslında bu sefer merkezi protokollere yatırımların geldiğini, çünkü DeFi protokolleri oldukça kötü sarsıldı bu aslında hack ve iflas olaylarından dolayı ve sonrasında DeFi protokollerine yatırımların yapıldığını görüyoruz. Böyle bir ayrım noktası var. Ama Ethereum şu andaki aslında güncellemesinin etkisiyle beraber bir göz bebeği olarak ayrışıyor. Bitcoin ve Ethereum zaten aslında portföylerde bir miktar sigorta görevi de görüyor. Hani varlıklarını, rüştlerini ispatlamış iki varlık olarak. Onun dışında çok fazla konuştuğumuz coinler ve tokenlar oluyor. Bunlar artık GameFi, NFT sektörlerine girmiş ve büyük dev şirketlerle işbirlikleri haberlerini açıklıyorlar. Bunlar hem haber akışlarıyla hem de orta vadede değerlendirilmiş temel analizleriyle beraber değerlendirilerek daha öncü, daha pozitif ayrışma gösteriyorlar aslında. Gösterecekler de muhtemelen.
Anladım. Bir de benim merak ettiğim bir şey var. Bunu soruyorum genellikle ama kripto para piyasalarında özellikle balina diyebileceğimiz tarzda, yani piyasayı etkileme gücü yüksek olan portföylerin bazı haberleri böyle piyasayı manipüle etmek için kullandığı yönünde de iddialar var. Siz buna nasıl bakıyorsunuz? Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum. Örneğin Evergrande hikayesi çıktığında kripto para piyasalarında bir anda felaket senaryoları konuşulmaya başlandı.
Evet.
Darmadağın oldu piyasa. Bugün neredeyse tüm Çin gayrimenkul piyasası risk altında. İflasları geçin. Sektörün tamamı çökmek üzere. Fakat kripto paraların düşüş gündemi içerisinde biz bunu hiç konuşmuyoruz aslına bakarsınız.
Evet.
Bu sanki böyle yerine göre bazı haberlerin belki de fırsat için kullanılmasıyla alakalı bir durum mudur? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Yani kripto para dünyası bilgi eşitsizliğinin en çok olduğu piyasa şu dönemde. Zaten finansal piyasalarda da biz bunu görüyoruz. Yani geleneksel piyasalarda da genelde küçük yatırımcı bilgiyi en son alan, bilgiyi ilk sahibi olan genelde büyük yatırımcıdır. Zaten grafik bir yükseliş emaresi gösterir, son yatırımcı o zaman alır ve bilgiyi en son öğrenen de olur aslında. O bilgi genelde arkadan gelir. Kripto para dünyasında da bu var. Çünkü hem finansal okuryazarlık hem de dijital okuryazarlık hem de blockchain projelerinin de takibi hem de yani pek çok şeyin takibinin bir arada yapılması ve on-chain analizlerinin de bir arada yapılıyor olması gerekiyor. Şimdi baktığımızda tabii ki de %100 herkeste bu bilgi birikimi yok. Ve bu bilgiyi bilenler, bilgi her zaman güçtür ama bazen sağlıksız nedenlerle de amaçlarla da kullanılabiliyor. Yani kötü amaçlarla da kullanılabiliyor. Biz pek çok manipülasyonun olduğunu gördük geçmişte. Bu bilgilerin aslında çarpıtılarak yansıtılmasından dolayı. Bir de yani bilinmediği için hani şeffaflık diyoruz. Mesela işte on-chain analizi bize bunu gerçekten sağlıyor. Ama siz gelip de eğer bir şirketin elinde bulundurduğu, rezerv olarak tuttuğu bilançoda karşılığında ne tutuyor, ne tutmuyor bunu tam olarak bilmiyorsanız maalesef ki manipülasyona da oldukça açık oluyor. Ki Evergrande krizi zamanı da aslında Tether'in bilançosuyla beraber ilişkilendirildiği için o furya başlamıştı. Biz baktığımızda Evergrande krizi şu anda fiyatlanmıyor ama yeniden aslında ayaklanıyor olması zaten aslında hemen hemen bütün portföylerde Asya şirketlerine ait hisse senetleri var. Ve dolayısıyla hem kripto para dünyasında rezerv olarak tutanlarda veya işte bilanço tutanlarda hem de geleneksel piyasalardaki etkisiyle beraber yine bizi etkileyebilecek bir nokta. Ama dediğinize katılıyorum, gerçekten manipülasyonun çok fazla olduğu bir sektör ve regülasyonun olmaması da insanlara bir miktarda aslında güç veriyor. Dolayısıyla sizin de yaptığınız yayınlar, bizim de yaptığımız yayınlar bunları biraz daha yükseltmek hem finansal okuryazarlığı hem de teknolojik okuryazarlığı kazandırmak adına oluyor aslında Türkiye'deki kripto ekosistemine diyebiliriz.
Şimdi izleyicilerimizden canlı yayında gelen bir soru var. Hemen sorayım size. Bitcoin teknik ve temel olarak düşünüldüğünde yıl sonu için 45-50 bin ne gitme potansiyeli taşıyor mu? Teşekkürler demiş.
Ya ben 37.000, evet, ben 37.500 38.000 dolar seviyesine gitme potansiyelini görüyorum.
16 Elmas.
Ama bunun üzerine 45 ve 50.000 gibi için Eylül ayını yaşamamız gerekiyor ve Eylül ayındaki makro dinamiklere bir miktar bakıyor olmamız lazım. Çünkü öyle bir sonbahar ayı geliyor ki hem şu anda biz enerji krizi devam ediyor olsa da bunun etkisini görmüyoruz. Ama sonbaharda herkes enerjiye daha fazla ihtiyaç duyacak ve esas o zaman göreceğiz bunun etkisini. O var. Fed'den sıkılaştırma adımlarını bekliyoruz. O ayrıca olacak. Enerji deyince Rusya'nın eli güçleniyor. Rusya ve Ukrayna'da yeniden olarak da bir gerilim adımları olabilir. Çin, Tayvan şu an başladı ama hani ablukayla veya işte hani küçük bir gözdağıyla beraber kaldı.
Onun etkileri olabilir. Dolayısıyla Eylül-Ekim ayındaki o fiyatlama oldukça önemli olacak. Yani bütün bu aslında piyasada bunların nasıl fiyatlanıyor ve nasıl gelişiyor olması bize 45.050'lere mi gidiyoruz yoksa yeniden piyasa bir dip arayışına gidecek, biz 20.000 dolar seviyesinin aşağısına 17.000 dolar seviyelerini yeniden görecek miyiz? Bunu göreceğiz. Ama ben Mayıs'ta sat, Temmuz'da al, Temmuz'da al, Eylül'de sat olarak iki farklı tema oluşturmuştum. Şimdi bu alım döneminden sonra Eylül'de bir satış döneminin geleceğini düşünüyorum açıkçası.
Bir soru daha geldi. Avrupa borsaları ve ABD borsalarında bir toparlanma var. Bu kripto paralara yansır mı diye sormuş okurumuz.
Yansıyor aslında. Biz şu anda onun da bir miktar etkisiyle beraber yukarı yönde gidiyoruz. Çünkü bilançolar açıklanmadan önce bütün bankalar şu söyleme girmişlerdi. İkinci yarı yıl böyle olmayacak. Ve aslında dediler ki işte bilançolar beklediğinizden daha yüksek gelecek ve ikinci yarı yıl ilk en kötü olan yarı yıl biz ilk yarı yılda yaşadık. 2022'nin ilk 6 ayı çok acı geçti. Sıkılaştırma adımları geldi, negatif satılık ama ikinci yarı yıl böyle olmayacak diye bir aslında Goldman Sachs önderliği. Ben bunu Morgan'dan da okudum muhtemelen. Hani bu analizler yayınlandı ve bir iyimserlik teması piyasaya sürüldü. Biz bu iyimserlikle beraber aslında kripto para piyasasında da etkilik görüyoruz. Dolayısıyla ABD piyasalarındaki aslında etkiler, özellikle de Nasdaq'taki durum önemli oluyor olacak yine kripto para dünyası için önümüzdeki günlerde.
Tamam. Peki kurumsal yatırımcılar cephesinde böyle kabullenmenin yurt dışında ciddi işaretlerini görüyoruz. En son
Hı hı.
BlackRock'ın kendi kurumsal müşterilerine kripto varlıklarla ilgili işlem yapma şeyi vereceğini açıklaması bayağı bir heyecan yarattı.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela Türkiye açısından baktığımız zaman oraya gelmeden şunu söyleyeyim, işte Kanada'da, Almanya'da, İsviçre'de bir sürü fonların da aslında kripto paralara yatırım yapabilme imkanı var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Portföylerinin belli bir yüzdesiyle.
Hı hı.
Ama biz de böyle bir hareketlilik görmüyoruz. Tabii ki kurumsal altyapının henüz oluşturulmamış olması, yasal altyapının henüz çıkmamış olması, ama biz burada biraz geç mi kalıyoruz acaba?
Evet. Açıkçası evet, yani bir miktar geç kalma, böyle bir, yani kurumsal tarafta eski işbirliklerimle de konuşuyorum mesela, iş yaptığım insanlarla vesaire, böyle bir beklenti var ama regülasyon en büyük engel olarak karşımıza çıkıyor. Fonlara eklenemiyor olması veya şu anda portföylere eklenemiyor olması. Tabii biz bunun örneklerini gördük ama tek tükle sınırlı olarak kalıyorlar şu anda Türkiye cephesinde. Regülasyon en büyük engel. Geç kalıyoruz ama geç kalmanın da bazen pozitif etkilerini biz gördük. Mesela mobile bankacılık kullanımında veya işte bankacılık endüstrisine de biz bir miktar aslında daha geç adapte olan ülkelerden bir tanesiyiz. Avrupa bölgesi daha önce başlayanlardan bir tanesi. Ama herkes eğer bir süre yurt dışında yaşadıysa herhangi bir Avrupa ülkesinde oradaki bankacılık sisteminin Yavaşlığını, hantallığını görüp Türkiye'deki bankacılık sistemine bizim bankacılık sistemimiz harikaymış, biz bunları şubeye gitmeden yapıyoruz diye övgüler yağdırmıştır. Dolayısıyla geç kalınca bazen var olan, yapılmış olan regülasyonu ve oradaki paketi komple alıp aslında kopyalıyorsunuz. Ve bu sefer sizde zaten daha önce yıktığınız bir sistem olmadığı için temiz bir alana getirip o sisteme entegre ettiğinizde daha iyi gidebiliyor. Bunun örneklerini gördük. Öncü olmak isterdik ama hani geride kalmamızın da bir pozitif etkisi belki de olabilir yine aslında mobile bankacılık alanında gördüğümüz gibi.
Çok teşekkür ederim Sevcan Hanım. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Umuyoruz dinleyenler de aynı şekilde keyif almıştır, bilgilendirici olmuşuzdur. Çok teşekkür ederim bu yayın için.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek
Evet, Dünya Web TV izleyicileri, Cuma günü yeni bir yayınla daha karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.